Uzun bir aradan sonra tekrardan Arı elli bir ama çok uzun. beş ay oldu tabi uzun olacak. Evet, ilk yapacağım şey tabii ki de silahım olduğu için ve bu silah aslında çok güçlü oluyor. Normal tabanca da güçlü bir silah mesela. Mesela bu silah nasıl güçlü? Hemen ilerletip pick up punchlayacağız bunu. Ben mi öldürdüm? Ben, ben öldürdüm ben. Oğlum öldürdün lan hemen. Aha Slenderman. Öldürdüm ki ben öldürdüm. Ne oluyor? Oradan da biri geliyor. Daha bir şey yok. Şimdi aga. Ee, bu silahı pick up başlayacağız da ben o kadar uzun süredir oynamıyorum ki oyunu unuttum. Of, şuradan gidecektik. Hemen aga şuradan ee, şöyle gideceğiz. Sonra dönüp mönüp bir şey yapacağız. Aa! Ben de sendenim o. Değilim değilim değilim. Mermisi bitmesin bunun da nasıl olsa şey yapabiliyoruz. Sonic gelmiş. Geber lan. Bu arada server birincisiyim mi? Evet. Dört gün gücü. Dört gün gücü hocam. Aga bu oyunu her oynadığımda çocuk çocuk öldü. Çocuk ço- ne? Bozuldu. Manyak. Bu ateş ettiği yerler bomba ateş ediyor bu. Yani katil modunda öyleydi. Kolum. Uf, evet, çok güzel silah bu. Bozuk resmen. De şarjörü çok az, bekle dolduralım. Çok iyi kill kasarım bununla. Aga şimdi silah böyle geliyor. Bunu şöyle yapın. Her gördüğünüz yerin kapısını açıp saldırın aga. Bu silah çok güçlü. Hatta zor modda da hayatta Öl Bu ne? Aa, aa, no. Ne oldu? Hayır, onun sesi. Aga katil modunda falan denemiştim ben bunu. Olmuştu. Bir sonraki videoda boss mod. Boss rush.
Bir şey oluyor. Uzaylı mı o? Yeşil uzaylı damatokası da. Ee, bu kapıyı açacağız. Sonra buradan girip mermimizi doldur. Kapıyı neden? Kapı ne? Uzaylı robot lan, ne uzaylısı? Görev tamamladık. Aga bunun şeyi çok az. Oğlum. Hı. Aga şimdi ben bu oyunda görevleri nasıl yapacağız onu gösterebilirim. Böyle bildiğim bütün silah yerlerini falan bir videoda göstereceğim. Öyle bir video yapacağım. O çok güzel olacak. Aga bu oyunda e, bilgisayarda oynuyorsanız bile F P S modu önemli aga. F P S modu olmadan hiçbir şey yapamazsın bu oyunda. <coughs> O benim arkadaş, ha, dur, kuzenime benzettim. Sadece yüzü öyle ama. Bunu mu alsak bunu mu? Bunun şarjörü bitiyor ya. O yüzden bunu alalım. <laughs> Ee, hocam bu nasıl buraya geldi? O nasıl geldi? Harbiden o nasıl geldi? Şimdi aga bu şimdi daha çok haritayı araştıracağız. Mesela buralarda ne var? Gizli bir şeyler var mı? Mesela buradan kaçabilir miyiz? Mesela bu ne? Mesela buna bir şey sorsam ne diyecek? Tırın iskeletini burada yapıyoruz. Bu tır... Oo, oyunu gizli şey de değil ki bu, iyi. Yani adamlar uğraşmış bayağı bir oyun da harika. Çölde sis var ve ekstrem modda şeyle gezmek zorundasınız. El feneriyle. Silahımı alacaksın, el fenerini mi? Zor durumda yanıt veren çok iyi. Tabi öyle. Tabii ki de abi. Şimdi bunlar ne? Harita incelenmez aga da. Normal harita işte de bak. Bunlarla ben elli kez bu bölge biliyorum aynen. Sistem kırk yedi izlenimin eskiden silahların nerede bulunduğunu bilmiyordum aga. Mal gibi geziyordum oyuna ilk oynadığımda. Olmuşum lan bunu. Şimdi aga kırk beş kilo almışız iki günde. Hoş geldin asker alan öf, biliyor zaten bunu da. İlk böyle bakıyorum silahları nasıl.
Oğlum ölmüyor bu. Ha. Of, aşağı gidelim. Bunun şarjörü daha fazla. Patlatsan olur, patlatmasan olur. Şimdi pika punch'ladık mı normalde mermiler eşit kalır. Bunun mermisi az oluyor ama patlatıyor. Nasıl olsa hasarı aynı. Normal mod olduğu için hepsi şey yapıyor. Eskiden olsa eskiden olsa ipe dizerdi hazır. Abi eskiden olsa zor mod, hatta ekstrem modda belki video çekerdim. Ama e, şimdi şey normal, çünkü oyunu en son dün oynadım. Onda da azıcık oynadım, çıktım zaten. Oyuna alışmaya çalıştım. Silah yerlerine bulanar lan. Kelebelebelek. Cleaner. Kelebelek. Kebelek lebelek. Hemen şuradan silahı alalım. Chucky'nin yani bakalım e, gitmiş yine aynı oğlu. Oğlum benim sesim güzel geliyor. Aga silahla çıkamıyoruz, o yüzden oyun kötü. Evet, tek bir şey yüzünden aynı. Ses geldi, ses geldi, ses geldi. Buradan da şey yapabiliyoruz. Hocam bu da zombi şeysi. O da zombi. Onun yarattığı zombiler bize saldırabiliyor. Hocam onun yarattığı zombiler de zombi. Onun yarattığı zombiler de zombi. Evet, o kadar açık. Geber lan hayvan iti. Ey bacım. Ha, katil modunu oynadık. Chuck E. Cheese. Has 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 has. Aa, aa! Geber. Şifre yazacağız. bin dokuz yüz kırk yedi. Kapı açıldı. Ak kırk yedi. Hadi be şuradan gidilsin. Has burada kaldık ve canavar birazdan içmedik. <coughs> İçimde doğacak kayıt. Geber lan hayvan it. Uh, kaç kaç. Oğlum o enayi az önce düşmeyeyim. Hayır, o şeyin tekstürüydü. Fixture aynen. Aa, aa, Allah. Irmağa gidiyor. E. Şif. Sen ne yapıyorsun lan?
Şifre yukarı yukarı aşağı aşağı yukarı. Bence gerek yok o şifreye. Nasıl olsa amacımız şu anda oyunu bitirmek değil. Oyunu hayatımda bitirebildim mi? Hayır. Yaklaştım mı? Sayılır. Şu taramalar da çok kötüyüm ben. Bunu mu alsam bunu mu? Bunu. Aa, burası yok. Bu arada buralar cidden yok yani. Basılmadığı için oraya bir şey de yapmamışlar. Oo, aa, A W P. Koyut'taymışız oley. A W P aga. Bunun yerini unuttum yani. Bu şuraya shift lock'la baktım, hiçbir şey yok. Aha gidiyoruz. Aga bu oyunda çok... Şunlar da leş sayılıyor mu? Aha öldü enayi. Ben de öleyim. Bye bye.